Mimar Topkuyruk. Kral Aslan bir gün ormandaki bütün hayvanların toplanmasını istemiş. Hayvanlar merak içinde Kral Aslan'ı dinlemeye başlamışlar. Aslan, "Arkadaşlar, benim evim çok eskidi. Bana şöyle şanıma yakışır bir ev lazım. Bura aranızda kim yapar?" dedi. Hemen kurnaz tilki ortaya çıktı. "Kralım, size layık evi ben yaparım" dedi. Tilkiden başka bir de gerçekten bu işi bilen tavşan Topkuyruk. "Kralım, bu evi ben size ancak ben yaparım" dedi. Aslan, "Peki ikiniz de evin planını, şeklini ve fiyatını bana en kısa zamanda getirin" dedi. Tilki işin kurnazlığına kaçıp en ucuz malzemelerden çok basit bir plan yaptı. Tavşan Topkuyruk da işin bilincinde olarak en sağlam malzemeleri kullandı. Çünkü Topkuyruk bina yapmanın eğitimini almıştı. Ormanda herkes onun mimar olduğunu bilirdi. Kurnaz tilki ve tavşan çizimleri Kral Aslan'a sundular. Ama tilki öyle ballandıra ballandıra anlattı ki bir de tavşancığın verdiği fiyatın yarısını aslana söyleyince aslan da eviminin yapımını tilkiye verdi. Tilki evi yaptı. Aslan da çok beğendi. Aslanın evi çok süslü püslü olmuştu. Aslan tilkiye teşekkür edip parasını verdi. Fakat bir gün ormandaki hayvanlar büyük bir gürültüyle uyandılar. Ormanda deprem oluyordu. Deprem bitince bir de baktılar ki aslanın evi yıkılmış. Aslan yıkıntılar arasında yara bere içinde çıkıp canını zor kurtarmıştı. Aslan hiddetle "Bana o sahtekar tilkiyi bulun" dedi. Ama tilki çoktan ormanı terk etmişti. Aslan mahcup bir şekilde tavşandan özür diledi ve ondan yeni bir ev yapmasını istedi. Tavşan da "Peki kralım, şehirden gelen bir arkadaşımla evinizi çok sağlam bir şekilde yeniden yaparız" dedi. Tavşancık ve şehirden gelen arkadaşı aslanın evini yapıp teslim ettiler. Aslan teşekkür etti ve arkadaşının kim olduğunu sordu. Topkuyruk da arkadaşının deprem profesörü ve işinin en iyisi olduğunu söyledi. Profesör ormandaki hayvanları topladı. Onlara kaliteli malzemeler kullanarak sağlam binalar yapın. O zaman binalarınıza ve size hiçbir şey olmaz dedi. İyi geceler, tatlı rüyalar çocuklar.